Merhaba, iyi, iyi günler diliyorum herkese. İsmim Savaş, soy ismim Doğan. Gaziantep'liyim. Ee, Diyarbakır'a geldik. Ee, Doğu ilinin güzide takımlarından efsane Diyarbakırspor'u şampiyon etmek için elimizden gelen ne varsa onu yapmaya geldik. Güzel bir takıma geldim. Güzel bir aile ortamı var. Güzel bir futbolcu birliği var. Geldiğim takımda da şampiyonluk yaşadım. İnşallah bir yenisini de Diyarbakırspor'a hep beraber tattırmak istiyoruz. Ee, bu iyi efsane Diyarbakırspor'u hak ettiği yerlere taşımak istiyoruz. Antrenmanlarımız güzel gidiyor. Ee, tecrübeli arkadaşlarımız var. Tecrübeli bir hocamız var. İnşallah hep beraber el birliğiyle gereken neyse elimizden ne geliyorsa daha fazlasını yapmaya hazırız. Hakkımızda ne hayırlıysa o olsun inşallah. dört beş gün sonra önümüzde önemli bir maç var. Bu bir başlangıç olacak. İnşallah iyi başlar, iyi devam ederiz. E, taraftarlarımız da merak etmesinler. Onun desteklerini de hissediyoruz. Sahanın dışından da telin dışından da biliyoruz ki bize destek vereceklerdir. Onların da içi rahat olsun. Bu takım inşallah bu sezon üçüncü lige ve daha üst liglerde göreceğiz Allah'ın izniyle. Teşekkürler.